Merhaba. Ben Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Osmaneli Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'ndan öğretim görevlisi Ebubekir Yılmaz. Yöresel Türk Mutfağı Uygulamaları Kitabı kapsamında Akdeniz bölgesinde yer alan coğrafi işaretli ürünlerden biri olan Antalya piyazının uygulamasını yapacağım. Ve uygulama esnasında dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Antalya piyazı için e, gerekli malzemeler: iki yüz elli gram önceden haşlanmış kuru fasulye, elli gram ayrıyeten yine e, tarator sos için kuru fasulye, iki yüz elli gram yine tarator sos için tahin, yetmiş gram limon suyu, yetmiş gram üzüm sirkesi yine tarator sos için, otuz gram sarımsak ve yirmi gram kaya tuzu. Onun haricinde <clears throat> yüz elli gram domates yine e, piyazın üzerine koymak adına ve e, yine iki yüz gram soğan yine piyaz üzerine koymak için. Bunlar haricinde bir veya iki adet de haşlanmış e, yumurtaya ihtiyacımız olacak ve e, öncelikle tarator sosu yaparak e, hazırlığa başlayacağım. Tarator sos özellikle bölgede, Akdeniz bölgesinde, özellikle de Antalya yöresinde e, deniz ürünlerinde, özellikle balıkta e, da kullanılan bir sos bölgede ve e, o nedenle e, farklı yapılışları da var ve e, akışkan bir kıvam isteniyorsa kuru fasulye e, az miktarda kullanmak veya hiç kullanmamak e, daha uygun olur. Biraz daha yoğun bir kıvam için e, kuru fasulye miktarı artırılabilir tarator sosta. Öncelikle piyaz hazırlığımıza tarator sosu yaparak başlıyoruz. Tarator sos için gerekli malzemeler e, yine bir food processor veya blender'a alınarak e, kuru fasulye, tahin, limon suyu, üzüm sirkesi ve kaya tuzu ile birlikte sarımsaklar, tarator sosun içerisindeki malzemeler. Bunları cihazın birinci seviyesinde başlatarak parçalama işlemini yapacağım.
Tarator sos güzel bir kıvam aldı. Hani, e, dediğim gibi daha akışkan, daha akışkan bir, e, form isteniyorsa, hani kullanılacak olan, e, diğer yiyeceklerde özellikle hani deniz mahsullerinde veya balık gibi ürünlerde kullanılacakken, e, daha akışkan bir form isteniyorsa, e, kuru fasulye miktarı azaltılıp ya da işte komple çıkartılabilir. E, istediğim gibi bir kıvam yakaladım. Bunu da yine, e, pürüzsüz olması adına süzgeçten geçireceğim. Bunlar haricinde, e, yine piyazda kullanacağım soğan ve, e, domatesi de doğradıktan sonra hazırlığım tamamlanmış olacak. Tarator sosu süzgeçten geçiriyorum. Miktar az olduğu için küçük bir süzgeç kullanmayı tercih ettim. Bir kaşık yardımıyla yine bu tarz ürünlerde, e, blender kullanmanın avantajı özellikle, e, ürünlerin daha iyi parçalanması ve, e, hani kıvam oluşma sırasında da daha homojen, e, bir kıvam elde etmeye yaradığı için aslında işte blender veya mutfak robotu dediğimiz food prosesörler, e, bu yönden avantaj sağlıyor. Parçalanmamış, e, malzeme varsa onlar da ürünün son halinin içerisine dahil olmamış oluyor. Piyaz için diğer hazırlıklarımız olan, e, öncelikle piyazlık doğranmış soğanı, sonrasında da domatesi doğrayacağım. Soğandan başlıyorum.
Soğandan sonra domatesi de e, küp şeklinde doğrayarak hazırlığa devam ediyorum. Piyaz için ön hazırlık tamam. Şimdi temel malzeme olan kuru fasulyeyi tabağa yayıyorum. Kuru fasulye tabanını yaptıktan sonra tarator sosu tabanın üzerine yayarak devam ediyorum. Sonrasında yine üzerine soğanları biraz yaydırarak en son haşlanmış yumurtaları tabağın kenarlarına veya üzerine gelecek şekilde.